Mobile Legends'a hoş geldiniz. İyi oyundu. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Adım Julian. Soru yok. Sen kaçamazsın.
İlk kan.
Nereye?
Düşman katledildi. Geri çekil.
Bu gerekliydi. Zincir! Vazgeç.
Düşman katledildi. Anlaşıldı. Bir düşmanı katlettin.
Kişisel bir şey yok.
Kaplumbağaya saldır. Anlaşıldı. Teşekkürler.
Kaçış yok.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kırıl.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Savaş büyüsü bekleme.
O gülümseme benim tek bildiğim.
Saldır!
Arın.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Neden ki?
Geri çekil. Saldır! Anlaşıldı.
Sen kaçamazsın.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Savaş yaklaşıyor. Neden ki?
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Bu benim merhametim.
Düşman katledildi. İkide iki.
Bu senin hatan.
Takım arkadaşın katledildi.
Nereye?
Seri katil. Özür dilerim.
Arın.
Saldır!
Neden ki?
Tamam. Durdurulamıyor.
Kişisel bir şey yok.
Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Mutlaka tetikte.
Geri çekil. Saldır!
Arın. Sen kaçamazsın.
Toplan! Geri çekil.
Nereye?
Saldır! Arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın. Ezip geçti.
Bu senin hatandı.
Toplan!
Arın. Anılar beni tamamlıyor.
Saldır! Tamam. Harika oldu. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman katledildi. Rakipsiz. Buraya kadar.
Karanlık.
Geri çekil. Takımın bir, bir kuleyi yıktı. Saldır! Tamam.
Bu gerçek benliğim mi? O karlı geceyi unutmadım.
Saldır! Ulti kullanımı hazır.
Tehlike büyük bir
Geri çekil.
Vazgeç.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kaplumbağaya saldır.
Burada sıcaklık görüyorum.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Tamam.
Renkler. Arın.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Yapman gerekeni.
Takım arkadaşın katledildi.
Neden ki? Her yer siyah.
Düşman Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Kişisel bir şey yok. Mutlaka tek.
Düşman ikide iki attı. Geri çekil. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Bu canımı yakmadı.
Toplan. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Anılar beni tamamlar.
Saldır. Tamam.
Sen kaçamazsın.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Vazgeç.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Sen kaçamazsın. Bu gerekliydi.
Takımın bir kule yıktı.
Vazgeç.
Toplan. Toplan. Tamam.
Neden ki?
Takımın lordu katletti. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Sırada kim var?
Kuleniz yıkıldı. Seri katil.
Bu benim merhametim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki at. Düşman katledildi.
Arın.
Buraya kadar. Kana susamış. Düşman katledildi. Saldır. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Yapman gerekeni yap. O gülümseme benim tek bildiğim.
Zafer!